Agalar S A, nasıl bir girişti bu ya? Agalar S A, bugün sizlerle birlikte yine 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 aynen Total Overdose oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Kaçıl da geçek be. Allah Allah. Buradan şehri seçebiliyor muyum? Gideceğim şehir. Hayır, seçemiyorum. Niye? Nereye gideceğim ki ben? Biz buraya direkt gidelim. O değil lan. Nereye geldik? Ne taraftaki acaba bu ya? Puerto, Rio Questo, Rio Antico. Zaten buradaydık. Liman tarafına mı gitsek? Sonra da Los Angeles. Oraya gidelim bak. Niye atlıyorsun nasıl öyle? Aa, burası zengin mekanı galiba. Buradan aşağı biz böyle bulamayacağız galiba ya. Zaten biz burada değil miydik? Kim sıkıyor lan? Biri sıkıyor bana. Böyle bulamayacağız galiba. Fast travel atarız en fazla. En baba fast travel atarız ya. Dur lan. Bunlar da çok yola atlamaya meraklı ha vallahi. Hepsi yola atlamaya meraklı. Arena, arena mı yoksa gitmem gereken yer? Aynen arenaymış lan. Girdim. Arenaya girmek için bile şey şeye bekliyoruz anasını satayım. Ne derler ona? Da ben yanlış yerden girdim yüksek ihtimalle. Buradan bir yerden iş var mı? Bu tarafa mı çıkacağım? Bunda hala koşma tuşu var mı bilmiyorum. Tabii üst tarafa çıkmak için bir yer de yok. Nerede dedi bak. Bakayım ya. Şu araca. Öbür tarafa giriş varsa öbür taraftan girelim.
Var galiba. Sağ tarafta gördüm. Şurada bir yerde. Aynen. Müzik olmasın.
Ah, mi gringo favorito. Listen, you know the three trucks you recovered? Now, I have to send them through Virgilio territory to a secret location. Go to Marco, he'll give you tools and instructions.
Here he is, el hombre. Cesar's giving you a big job, muy importante.
Oğlum bunun müziklerinden telif yemek istemiyorum ya.
Now listen, meet the trucks at the truck stop outside of town.
Ben diğerlerinden yemişiz. Umarım sesini kıstım.
Hey, wait a minute. Morales told me you got some tools for me.
Así es. Here you are. This prime piece is a present from Cesar's props man, Elvis.
Bomba atar değil mi bu?
Oh, and I forgot. Cesar's foxy driver was here asking for you. Please be careful, mano. She's too hot for gringos.
Oh, yeah? Maybe I'm too cool for her.
Not you again. El Gringo Loco.
Let's move.
Gidelim. Sezar'ın kamyon, kamyonlarını koruyun. Nasıl koruyacağım? Kamyonların geçebilmesi için bomba atar nerede? Şunları patlatayım be.
Hi, I'm from the city. We like to wash more than once a month.
Hı. Öl lan. Oo, makinalı. Abi bu ne lan? Ne çok adam var lan. Adam var bizim kamyonların yanında. Gel buraya. Tamam. Arabayı buraya park ettim diye bunlar gidemiyor. Bir dakika bakacağım.
Spicy move.
Dur lan. Kullanamıyoruz mu? Kamyonun şoförüyle konuş. Tamam. Bu kadar mıydı lan?
Gracias, americano. Looks like you're done here. Now get back to Morales. Nos vemos.
Bu kadar mıydı?
Ram, for Christ's sake, you need to see where the trucks are going.
altı bin yaptık mı? Yapmışız, tamam. Gizliye girdik. Nedense her, her bölge o base'inden geçen bir yere bağlanıyor. Her özel bölge. Koltuk. Beni deli etme lan, çok gıcırtıyorsun.
Nice going, man. Hang in there. Uh-oh. Listen. Pearson, Johnson, and their men are outside the
Misterioso.
Yanlışlıkla bir şey aktif ettim ama.
factory walls. Get back to the front gate and open it so the assault team can get in.
Ben yanlışlıkla bir şey aktif ettim ama.
Uh-oh. Lots of mad cows in this meat.
Şimdi ihanet ettik biz buna. Tava baksana. Orada canım çok az gitti. Bunun dibine girdik diye bu niye patladıysa. Kapı. E, açılmıyor. E. Lordladık. yirmi tuşu yok bunda. O zaman buradan değil. Ben nasıl çıkacağım ki ya? Alayım. Ya ne oldu? Ya beni yukarı fırlatsaydın keşke lan.
Ha, buradan buradan tamam. Hı. D E A.
Go, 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 go!
Hi, Ram. Nice to see you. Good job. We'll have you out of here and back in L A in no time.
I'll take my men round the side entrance, secure the area.
Secure this D E A scum.
Geri zekalı. Bunlar nasıl D E A ajanı lan? Bunlar mal mı? Ne oldu şimdi? Bunların hepsi öldü mü? Mükemmel ya. Orada bir kayıt alsaymadım ki ya. Al-, almadım diye şimdi oyundan atar yüzde yüz. Sıkıyor lan bana. İlerle ilerle. Ne oldu lan? Cem mi?
You got roasted, senor.
Tak tak üç yüz altmış döndüm bak. Harekete bak, harekete bak. Of. Bunun ikinci oyununu da bir deneriz ya. Bunu bitirmezsek de. Sen de mi ben gibi uçuyorsun lan? Buradan gidiş nerede? Ver onu. Gidiş nereden ki acaba? Böyle gidelim. Hesapmış işte oğlum. Makinalı var. Ananı satayım. Vuramadım ki ya. Bırak boşver, vuramıyorum. Çok zorlanıyoruz. Normal gitsek daha iyi. Aha şapkayı taktık lan. Böyle bir şey var değil mi bunda?
Oy oy oy. Bir yere mi sıkmam gerekiyordu da düştü bunlar, anlamadım ki. Ben bunu niye atıyorum lan? Bu, bu harcamayayım. Bu lazım olur. Böyle bir
Spicy move.
şapkam da gitti. Lan nereden gideceğim ben? İkisi de adam vuramadı ya. Gelemiyorum. Burada cam var. Oğlum ben psikopatım lan. Nereden gideceğim? Böyle mi gideceğim?
You got roasted, senor.
Geber. Geber. Can var mı can abicim? Abicim şurada bir tane daha var. Aldık. Niye bu kadar az dolduruyor ya? Ne yaptı o?
Spicy move.
Kendini patlattı enayi. Oğlum nereden gideceğim lan ben? Açtık mı kapıyı? Aynen. Kapı otomatik kapanır.
Spicy move.
Hop geçtik zaten. Kapanırsa kapansın. Abi ben şurada her ihtimale karşı bir save alacağım ya. Her ihtimale karşı. Otomatik save alıyordu yani. Her ihtimale karşı oyun bitince alıyor. Bir donar kasa ay şey, oyun crash verirse en baştan başlarız. Olmaz yani. Buradaki mantığı anlayamadım. Vurdum. Tamam. Tamam. Ara yerlerde bir şey olmuyor galiba. Aynen. Tamam. Geri sar.
Uh-oh. Lots of mad cows in this meat.
Bu ara yerde bir şey olmuyor. Geçelim.
Başka var mı? Var. Hop. Ay sen şeysin değil mi? Buradan yanlışlıkla seni öldürdüm. Öldürüyordum hatta, öldürmedim de. Salak bana sıkmıyor. Hop. Hareket yapamadım. Gerizekalı bak nasıl mal oldu. Hareket yapacağım sandı, mal oldu. Adamın şapkasını yakalayalım. Ah be, kafasından vuramadık ki. Kafasından vursaydık yakalardık. Kafasından vuramadık. Ananı satayım, siz nereden geldiniz lan? Oğlum nereden geliyorsunuz lan? Ben buradan gideyim bari ya. Ben vurdukça geliyor bunlar. Aç kapıyı. Kimse yok burada. Ha, varmış bu. Geri sarmayı alayım da lazım oluyor arada. sekiz tane var ama olsun. Lan dur. Şapkayı kap. Ah be. Şapkayı kapsaydım iyiydi. Bak kaçıyor lan.
Spicy move.
Üf, harekete bak be abicim, biz neyiz lan? Biz de merdivenden çıkalım. Böyle çıkmıyormuş. Şöyle çıkar mı? Çıkıyor. Ananı satayım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Spicy move.
Benim bunun ağzına sıçtı. Keşke normal yoldan çıksaydım.
Uh-oh. Electroshock for mad cows? Looks dangerous to me.
Elektroşok veriyormuşlar ineklere. Niye ki acaba? Peki olarak kesildi. Geçtim. Aa, geri alsana. Çok can gitti. Niye gitti bilmiyorum. Bekle bir bekleyeyim orada bir. Tamam.
Hadi lan. Ben seni bir an D E A ajanı sandım. Başka ben nereye doğru gideceğim? Ha, ben tepeye doğru gidecekmişim.
You smelled bad even before you died.
Ben tepeye doğru gidecekmişim. Ben yanlış gördüm. Ananı satayım. Bölüm kısa olacak dedik, bölüm uzun oldu ama. Ne bitmez bölüm oldu be. Bu ekler buraya mı geliyorlar? Yoksa ajan. O zaman o diğer bölüme kalsın. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.